Bayramlarda sadece şeker, çikolata ve tatlılar değil, börek de ikramların başında yer alıyor. Geleneksel Türk mutfağının özel lezzeti börekler içinde su böreğinin yeri ayrı. Burdur'da işletmeler su böreği siparişlerine yetişemiyor.
Burası Burdur'da bir işletme. Kadın aşçıların maharetli ellerinden çıkacak su börekleri için yoğun talep var. Günde yüz elli tepsiye varan siparişleri yetiştirmek için kadınlar durmadan çalışıyor. Aralarında sıkı bir iş bölümü var. Bol yumurtalı hazırlanan sert hamur tek tek açılıyor. Açılan hamurlar dörde kesilip su kaynayan kazanlara atılıyor.
Su böreklerimiz yapılıyor.
Birkaç dakika haşlanan hamur parçaları bakır siniye diziliyor.
Ama çok zahmetli bir iş su böreği. İşte gördüğünüz gibi. Suyun içinden alıp koyuyoruz. Soğuk suda bekletiyoruz biraz. Sonra döşüyoruz.
Her bir kata önce peynir, üstüne bol maydanoz.
Şu anda tansiyonumuz tavan yapmış durumda. Sıcakta.
Kat kat kaynatılan ve aralarına harcı konulan hamurlar üst üste birkaç sıra halinde diziliyor. Son kata tek bir parça hamur kapatılarak pişirilmeye hazır hale getiriliyor. Ocak üstünde bol tereyağıyla çevrile çevrile pişiriliyor. Ortaya işte bu muhteşem manzara çıkıyor.
Burdur'un vazgeçilmez su böreği. Böyle gördük, böyle gidiyor.
Her bayram yapılır mı?
Her bayram yapılır. Her bayramda biz alıyoruz buradan, çok memnunuz.
Biz Almanya'dan geliyoruz, biz her zaman yaptırıyoruz burada. Gelen misafire ikram ediyoruz tabii.